Oldu. Ölümlü dünya, ölümlü insan.
Abi kimse oynamıyor. Akşam da mı böyle olacak? Çok sıkıcı.
Yok be, oynarız akşam şunu yakarız. Oynarız akşam şunu yakarız.
Arkadaşlar birkaç kişiden çok ümitliyim oynama konusunda.
Şuracı var. Arkadaşlar şimdi
Ya gerizekalı ne bak amına koyayım.
<laughs> Arkadaşlar böyle meli.
Böyle meli ne mi?
Böyle. Burada da biz.
Atam atam sen kalk ben yatam.
Atam atam sen kalk da ben yatam demişler.
Kim demiş?
Biz de öyle dedik. Arkadaşlar çok güzel bu arada. Ben çok beğeniyorum. Şurada bir tane müze var. Bu müze kocaman. Tamam. Evet şimdi arkadaşlar buraya gireceğiz. Şeye. Anıtkabir'e. Ne düşünüyorsun Anıtkabir'e girmek hakkında?
Kendini çekiyor. Ne bileyim. Güzel işte.
Evet güzel. Neyse birazdan devam ederiz.
Arkadaşlar Zeynep. Beni de çek.
Like atak geçiyorum. Like atak. Kızlar.
Sen ağzına çağıracaksın şimdi. Arkadaşlar şimdi Serra camda beni bekliyor. Onun resmini çekmem lazım.
Ayça Hoca nerede? Ya ne alaka oradan oraya kadar?
Mal gibi gözüküyor amına koyayım.
Kaldırıyor.
Uykusuz aşık sana da günaydın bem bem bem.
O şarkıya onu koysana. Öyle koy bak.
Geç. Annemin WhatsApp durumu geç.
Annesini atın da öyle yapsın. Ben çekeceğim, ben çekeceğim.
Hemen Gülay WhatsApp durumunu atıyor canım kızım diye. Canım kızım Ankara'ya mı gitmiş?
Oh my god.
Story'cim full. Kapak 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 kapak. Kapak kapak kapak.
Öyle amına koyayım. I just I don't mind.
Dinle. Sesini duyarsın.
Yes. Şöyle bakar mısın?
Dinle.
Gidiyor gidiyor. Kaldı herhalde.
Tak tak çalışıyorum.
En sevdiğim.
Arkadaşlar Ecrin'i uzak mesafe arkadaşıyla şu an şey yapıyoruz. Buluşturacağız. Ankara'ya geldik. Bununla buluşturacağız.
Evet. Bakayım ben kendime bir saniye.
Çok heyecanlı.
Evet.
Hepimiz çok heyecanlıyız. Mi kızım?
Very exciting. İnşallah arkadaşım var.
Kız nerede?
Pardon, bir tane daha karışacağız.
Yok. Burası A101'in yanındayım demiş. Buralarda. Heh.
Hayır
Aa kanka bu. Bu. Geldik, kapatayım. Arkadaşlar Ecrin'i kızın yanına bıraktık.
Allah. Tuvalete tuvalete tuvalete. Altımı işeyeceğim.
Kanka yeter amına koyayım ya.
Ya.
Abi günümüzün yarısı Ece iklimi işletmekle geçti. Abi nasıl çok içecek içtim? Ben de aynı içtim.
Ya abartma, sen içecek misin? Çeşme gibi abi.
Kanka iki tane ben de içtim. Oğlum banyo lan bura. <laughs> Banyo. Hadi hızlı ol. Evet. Şey yap, oturma.
Yerlerine bakarsın.
Evet, saçımızı yiyeyim böyle yani. Şimdi biz bir şeyler bakalım, gelelim. Şöyle, biz şeyden çıktık alışveriş merkezinden. Vaktimiz doldu artık eve come, ay, eve go to ev. Şimdi alışveriş yaptık, birkaç alışveriş. Öncelikle bundan aldım. Bir de bundan aldım. Bu ikisinden aldım. Öyle yani. Şimdi patates aldık yolda yemek için şöyle. Asla almadık bu arada. Yemeğimize artan aldık yolda yemek için şöyle. Asla almadık bu arada. Yemeğimize artan almadık bu arada. Yemeğimize artan patatesi getirdik. Ne yapalım yani? Yolun devamını açarım ben size gösteririm. Vlogu kapatırız ve bitiririz arkadaşlar. Hepinize bye.
Evet arkadaşlar. Yerleri gezdik şu an. Kafeteryaya yığılmış durumdayız.
Ay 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 ya.
İklimin çenesi.
Arkadaşlar güzelmiş burası, ben beğendim.
Evet, çok büyük. Merdivenler aşırı dik. Çıkarken çok yorulduk. Ama onun harici çok güzel mimarisi. Bayıldık.
Mükemmel.
Evet. Çok güzel. Sonra nereye gezdik? Bir Selçuklu yerini gezdik.
Selçukluları gezdik.
Selçuklu gezdik. Başka ne gezdik? Bir tane tarihi eserli yer gezdik.
Kabe yolunda.
Evet, ben onu gezdik.
Abi.
Kabe. Dışta kaldık.
Deniz olmayan şehir mi olur ya?
Abi benimle paylaştığı şeye bakabilir miyim?
Hayır.
Burayı göstermek istiyorum sadece. Burayı göstereceksin bana.
Yazdım ki ne? Sana ne abisi?
Göster, şöyle yap ve göster.
Wait, wait, wait.
Çok güzel.
Wait.
Açılmıyor ya. Tutmuyor ya. Benim internetim yok. Tam 2 GB bir şey var.
Açık lan internetim.
Ne var?
Ne yapayım ben şimdi? Allah Allah. Bana mı? Bana mı?
Gerizekalı kendi kendine bağlıyor normalde. Ben açmıyorum hala.
Of neyse. Hadi hızlı ol şarjım.
Hadi bay bay. Göstersin diyor.
Arkadaşlar bu arada kafeteryası da şöyle bir şey. Şöyle. Şöyle bir gösterebilirim. Buralarda otomatlar var. Alıyorsunuz. Kahve ücretsiz. Su falan hepsi ücretsiz. Burada sadece yiyeceklere para veriyorsunuz sanırsam. Arada bir siz belirli saat aralıklarında şey varmış. Çorba veriyorlarmış. Kek saati varmış. Gibi gibi şeyler varmış yani. Ama biz bunların hiçbirine denk gelemedik tabii ki. Çünkü saat kaç? Saat şu an 9:57 geçiyor. Dırırırım. Böyle yani. Atlıyorsun lan bunu Anıtkabir falan. Şaka yaptım.
30 yaşındaki bir abi istek atmışlar.
Kim?
Emre Ateş.
O kim be? Ateş. Ateşli.
Tipine bak. Tipine bak.
Suseme benziyor.
Burası da spam değil.
Arka.
Halil'im bağırma. Girdik.
Evet arkadaşlar. Videomuz burada bitti. Hepinizi öpüyoruz.
Dur. Abone. Abone.
Abone olun abone.
Beğenin beğenin. Like atın. Like.
Beğenin beğenin. Like. Woo!